Derp BrothersTR bizim merhaba arkadaşlar, ben Saruhan.
Ben de Halit.
Ve bugün Hunger Games oynamıyoruz, Mini Games de oynamıyoruz.
Bugün duyuru videosu çekeceğiz.
Evet, e, benim internetim aşırı yavaş. Eladı daha doğrusu. Ya her zaman yavaş da artık kota bitti. Ondan dolayı e, yani Halit'le bile Skype'tan konuşamıyorduk ara sıra. Şimdi internet birazcık hızlandı, evde kimse yok. Ondan e, biraz internetim hızlı konuşuyoruz. E, şöyle ben internetimi değiştireceğim. Ve bu Perşembe ya da Cuma'ya kadar sürebilir. O zamana kadar video gelmeyecek. Ama bilemiyorum, belki gelir belki gelmez. Belki daha erken olabilir. Çarşamba olabilir, salı olabilir. Belki olamaz, haftaya olabilir. Bilemiyorum ama yani,
Ya işte tamam, ne zaman gelirse gelecek ama o kadar uzun sürmeyecek.
yani çok uzun sürmeyecek.
Çok uzattım bayağı.
O zamana kadar bekleyeceksiniz. Yapacak bir şey yok. İnternetim aşırı yavaş. Yani aşırı aşırı yavaş.
Tabii on altı saat oynarsak olacak bu.
Yani bayağı fazla oynuyoruz.
Ben de bu.
Ee, bu durum yani ilk duyuru videomuzda, çok heyecanlıyım şu anda.
Allah duyuru videosu.
Ama yani öyle. Neyse. Hepinize görüşmek üzere. Ölmedim, merak etmeyin. Bye.